Sevgi. Hep onun yüzünden. Ya Nadir en yakın arkadaşım. En çok güvendiğim. Anlatmış her şeyi. Tehdit etti beni. Ne yapacağız?
Korkma. Korkma sakın. Üzülme, tamam?
Nadir, bulacaklar diyorum. Ya Bahtiyarlar ya polis. Gidip konuşacak Atıl. Sen, Mehmet, Turaç, kim varsa.
Kolay değil o kadar. Olsa da fark etmez. Halledilir. Atıl da, diğerleri de.
Ama hepiniz tehlikedesiniz benim yüzümden.
Söyleme böyle. Kaçmıyor muyuz zaten? Yine kaçarız. Mehmet'i de korurum. Seni de. Kim varsa. Korkma yeter ki. Ağlama. Gözünün yaşına değmez Bahar. Ağladığın gün yenilirim ben. O zaman kaçacak yerim de kalmaz.
Memnun oldum. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ben de müsaade istesem Nadir.
Tamam hanım, yat sen.
Hayırlı geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi birine benziyor.
Öyle. Hadi sen de yat. Yorgunsun.
Sen?
Gazilerin yanındayım. Konuşmamız lazım. İyisin değil mi?
Hı hı.
İyi geceler.
Sana da.